Merhaba arkadaşlar, bu şekilde olan üslü ifadeli denklemlerde 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 4 diye açalım. Çünkü tabanlar aynıysa üstler toplanır. Tersi de geçerli oluyor dolayısıyla. Diğerlerini de benzer şekilde açalım. Paydayı da benzer şekilde açıyoruz. Ve şimdi yukarıyı ve aşağıyı 2 üzeri x ortak parantezine alıyoruz. 2 üzeri x'i aldığımızda en başta 2 üzeri 4, sonra 2 üzeri 3 ve sonra da 2 üzeri 2 kalıyor. Aşağıyı da aynı şekilde aldığımız zaman bu ifade oluşacak. 2 üzeri x'ler sadeleşir. 2 üzeri 4, 2 üzeri 3 ve 2 üzeri 2'nin toplamı toplamda 28 gelecek. 2 üzeri eksi 2 1 bölü 4. Burası 1 bölü 8. Burası da 1 bölü 16 oluyor. Paydalarını eşitleyerek toplayalım arkadaşlar. Tek payda da yazabiliriz. Çünkü hepsinin eşit oldu. Burası da 7 bölü 16 geldi. Yazalım. Bölme işleminde birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarpmamız gerekiyor. Birinciyi 28, ikincisi 16 bölü 7. Sadeleştirme yaparsak 4 çarpı 16'dan 64 gelir.